Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Bugün sizlerle birlikte bir cheesecake yapacağız. İlk defa cheesecake yapıyorum ve bu anıma sizlere de eşlik etmek istedim. Öncelikle iki paket labneyi kabıma boşaltıyorum ve onu güzelce çırpıyorum. Marka bence fark etmiyor. Benim labnemin ikisi de farklı markaydı ama tadında falan herhangi bir değişim olmadı. Labnelerimi güzelce çırptıktan sonra iki yüz milim bir paket kremayı karışıma ilave ediyorum. Onu da güzelce karıştırıyorum. Öncesinde burçak ve tereyağıyla bir taban oluşturmuştum. Onu dolabımda bekletmeye aldım. Şimdi bir su bardağı şekeri ilave ediyorum ve güzelce karıştırmaya devam ediyorum. İlk defa yaptığım için tüm aşamalarıma dikkat etmek istedim. Şekeri de güzelce çırpıyoruz. Şimdi sırasıyla üç yumurtayı teker teker çırparak karıştırmaya devam edeceğim. iki kaşık nişasta ve bir kaşık unu da karışıma ilave ediyorum. bir paket vanilya ve sırayla yumurtalarımı kıracağım ve güzel bir şekilde pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Son yumurtamı da kırıyorum. Bir tane de limonun rendesini içerisine katacağım ben. Şöyle kıvamı falan gayet iyi oldu. Limon rendesini de kattıktan sonra karışımımız bitiyor. Şimdi kelepçeli kalıbımıza şöyle klasik bir kelepçeli kek kalıbı kullandım ben. Harcımızı güzelce döküyoruz. Önceden ısıttığım fırına koyacağım. Öncesinde borcama sıcak su koydum. Onu fırınımın tabanına koyuyorum. Çatlama olmasını istemediğim için. Şimdi karışımımızı da fırına koyuyorum ve pişmeye bırakıyorum. Cheesecake'in fırında pişerken ben de limonlu sosunu hazırlayacağım. Limon suyu, limon rendesi, biraz şeker, su ve biraz da zerdeçal kullandım ben limon sosunda. Gayet güzel bir sos oluştu. Kaynadıktan sonra altını kapattım. Cheesecake'im de fırından çıktıktan sonra iyice soğumasını bekledim. E, sosumu ayrıyeten süzekten geçirdim ben. Pürüzsüz bir kıvam olmasını istediğim için ikisi de soğuduktan sonra şöyle birleştirdim. Sosum da gayet güzel oldu. Cheesecake'im de çatlama yapmadı. Bunun için çok mutluyum. <laughs> Şöyle sosumu güzelce döktükten sonra bir gece dinlenmeye bırakacağım ve süslemesini de ertesi gün yapacağım sabah.
Şimdi bile gayet güzel oldu. İlk defa yaptığım için böyle bir sonuç çıkardığım için de çok mutlu oldum şahsen. Sizler de ilk defa yapacaksanız bu tarifi deneyebilirsiniz. Ben herhangi bir çatlama falan yaşamadım. Şöyle şimdi buzdolabına dinlenmeye bırakalım. Cheesecake'imin son hali bu şekilde. Üzerini beyaz çikolatayla süsledim ben. Tadı, kıvamı gayet güzeldi. Sizler de ilk defa deneyecekseniz bu tarifi deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.